Oyunda kal. Oyun başlar, zihin hazır mı? Güç sende, pes etme asla. Kazananlar önce kafada kazanır. Oyunda kal, ritmi yakala.
Herkese merhaba. Oyunda Kal Podcast serimize hoş geldiniz. Ben Sema Özdemir.
Ben Yaşar Çevikel. Herkese hem iyi seneler diliyorum hem de merhabalar diliyorum.
Evet, iki bin beş yılına müthiş bir hızla girdik ve umarım bu sene hepimiz için çok iyi olur. Sen neler diliyorsun?
İnşallah. E, yani e, hepimizin çok ihtiyacı var. Hem barışa, uzlaşmaya, bereket ve bollukla e, bir yıl temenni ediyorum. E, İnşallah da bunu gerçekleştiririz.
Ben de podcast serilerimizle birlikte insanların kendi potansiyellerini en üst seviyeye çıkarabilecekleri bir yıl diliyorum. Eğer bu gerçek olursa podcast serilerimizin e, faydası, minneti <laughs> çoğalmış olur diye düşünüyorum.
Evet. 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 E, hem spor psikolojisi alanında konuşuyoruz ama aynı zamanda hayatında tam içinden konuşuyoruz.
Tabii ki.
Çünkü pratiklerimiz, deneyimlerimiz e, sahanın içinden ve hayatın içinden. E, İnşallah böyle e, bizi dinleyerek e, artarak devam eder.
Evet, çok güzel yorumlar geliyor. Yorum yapan herkese canı gönülden teşekkür ediyoruz.
Evet.
Bunlar bizim için gerçekten çok anlamlı ve değerli. Biz de katkı sağlamaya, işimizi yapıp değer üretmeye devam ediyoruz. Peki bugün sevgili Yaşar, muhteşem bir konuyla geldim yine.
Evet.
Şimdi e, spor psikolojisinde e, en çok araştırma yapılan konulardan biri, biri motivasyondur, bir diğeri de kişilik kuramlarıdır.
Evet.
E, bu çalışmaların büyük bir çoğunluğunda hep kişilikle bir şeyin araştırması yapılır. Kişilikle başarı, kişilikle performans, kişilikle e, kişinin e, iletişim becerileri gibi bir sürü şey. Şimdi eneagram e, kişilik testleri senin de benim de e, spor kulüplerinde sporcularla kullandığımız çok faydalı bir kişilik ve mizaç analizi. E, senin bunu uyguladığını e, ve takımda bununla ilgili çok büyük faydalar sağladığını biliyorum. Ben detaylarına gireceğim. Her bir kişilik tipini burada aktaracağım sevgili dinleyenlerimize ama sen ilk bu işe, ilk bu eneagram testlerine nasıl başladın ve ne gibi sonuçlar elde ettin? Bize biraz bundan bahseder misin?
Tamam. E, zaten e, enegramı derinlemesini anlatacağız. Yani oradaki kişilik tiplerini, mizaçlarını. Ama temel amacım şuydu. Benle bireysel görüşmelere rahat gelsinler istedim. E, insanların, oyuncuların, özellikle futbolcuların, genç yaştaki futbolcuların en çok sevdiği şeylerden biri kendilerinden bahsedilmeleri. Yani her insanın kendisinden bahsedilmesi güzeldir. Üstelik de e, bir test aracılığıyla e, hangi karaktere, nasıl bir mizaca sahip olduğunu anlatmak. Onun için de bu bireysel görüşmeleri daha iyi hale getirdi.
Hı hı.
Çünkü eninde sonunda bir spor psikoloğuyla görüşecek. Herkesin kendi kafasında. Ya terapist mi, işte psikolog mu, beni inceleyecek mi, beni yargılayacak, yargılayacak mı? Aslında temel sorunu, temel yaklaşımı da acaba beni yargılayacak mı?
E, Enneagram biraz bunu sağladı. E, açıkçası da ben Enneagram'ı kullandığımda, yani bu kişilik testleri kullandığımda da böyle e, onların çok hoşuna gideceği şekilde anlattık. Hatta herkesi de içine kattık. Bak işte bu iki, bu üç, bu dört. Hocam dediler ya bu iki, üç, dört nasıl işte? Yani klasik e, Enneagram'da kişilik tiplemeleri vardır. E, onu biraz da e, e, ajite ederek, abartarak dedik ki ya bak bu ikiler falan çok iyi insanlardır, işte kendi halindedir, sekizler biraz daha işte otoriterdir falan. E, oyuncuları öyle çekmiş olduk. E, bir başka şey de ilk Enneagram'ı ben, yani kişilik mizaç tanıma e, testlerini teknik ekibe yaptım. Teknik direktörlere yaptım ve teknik ekibe yaptım. E, o zaman e, onları yaptığında ve e, teknik direktörü özellikle e, bak e, sen işte aşırı mükemmelliyetçisin, işte e, sınırların var, hatta biraz takıntıların var falan, çok ilgilerini çekti. Çünkü e, bu mizaç dediğimiz şey aslında e, hayatımızın en önemli e, kararlarında, en önemli eylemlerinde, davranışlarında çok etkili şey. İşte dedik ya siz biraz duygusal odaklısınız, bir şeye karar verecekseniz yani o akıl süzgeci, rasyonel mantıklı süreç e, sizin gönlünüzden geçmediği sürece bir yere varmaz. Yani sizin diliniz ya arkadaşlar akıllı olun, mantıklı olun der ama gönlünüz, yüreğiniz ya işte bunu sevdim mi, hoşlandım mı, hı hı. İşte bu bana ne, ne hissettiriyor'a bakar. Bunlar çok ilginç geldi. Çünkü hepimize çok ilginç gelir. İşte Sema sen işte tipik bir e, duygusal işte yedisin falan dediğimizde ya bu nedir? İşte bana bunu anlatır mısın? E, şeyi oluyordu, merakı oluyordu. Bu merak aslında oyunculara kendileriyle ilgili, e, takım arkadaşlarıyla ilgili ve teknik direktörlerle ilgili bir iletişim dili sağladı. Nasıl sağladı? Ya ben biraz böyleyim. İşte biraz işte asabi olabiliyorum. Duygusal reaksiyonlar verebiliyorum. Beni anla aslında. E, buna da geldi.
Temelde aslında sanki takımın birbiriyle olan iletişimi için.
Tabii sağlıklı olur.
Evet.
Şimdi tabii e, bir ikinci e, turda şunu da söyleyebilirim. Yani ben bunları Arda Turan'la, Emre Belözoğlu'yla, Klişi'yle, işte Abdullah Hoca'yla, e, Orhan Hoca'yla, işte bütün teknik ekibin e, herkesle yaptım benle çalışan. İşte Mahmut Tekdemir'le yaptık. Hatta e, o, o e, dönemde Recep Uçar Hoca'yla yaptık falan. Recep Hoca, Hoca çok böyle e, naif, çok düzgün bir şeydir. Şimdi Kayserispor'un hocası. O işte bizim tipik Türk tipi dediğimiz, yani iki numara fedakar, aşırı verici ama aynı zamanda talepkar, e, onu da biliriz. E, onları anlattık. E, şu farkındalığı yaratmaya çalıştık. Yani dedik ki biz bir davranış içindeysek, yani bir davranış içinde bulunuyorsak bunun içsel olarak bizde sebepleri var.
Yani biz işte içgüdüsel olarak sadece davranmıyoruz. Yani e, hepimizin, belki şimdi anlatacaksın, yüzde elli birle e, bir mizaca yatkınlığımız var. E, şimdi sen ayrıntılarını anlatırsın işte fiziksel, duygusal, mantıksal, zihinsel taraflarını bir de dokuza bölüyoruz. E, herkes kendinden bir parça buldu. Ondan sonra işte Emre dedi ki ben sekizmişim. Yani işte lider karakterliyim falan işte.
Bir de böyle kendi içlerinde şu daha havalıymış, değil mi?
Ta, tabii çünkü işte sekizler biliyorsun lider, otoriter olur. Biraz da fiziksel olurlar.
Evet.
Sözünü sakınmazlar falan. Bizim toplumda da hani lider kişilerin böyle masaya vurur, işte son sözü söyleyen insanlar olunmasını ister.
Nasıl istenir, evet.
Aslında çok da büyük maliyetlerini yaşarlar. Yani e, çünkü dengeyi kaçırdığınızda dobralığın, yani işte açık sözlülüğün dengeliğini kaçırdığınızda çok ince bir çizgi vardır kabalıkla ilgili.
Hı hı.
Yani başkasının alanına, sınırına da girmiş olursun.
Hı.
E, biz böyle bir e, o dönemde yani işte Başakşehir'in o güçlü kadrosunda e, bu enegramla birlikte hakikaten spor psikolojisinin, işte spor psikoloğunun, psikolojik performans danışmanının evet bak bu tür şeyleri de yapabiliyor. Hayatlarına dokunabiliyoruz. E, e, ivmesini yakalattı bana.
Hı hı.
Yani benim mesleki hayatımda işte ben bunu yaklaşık on sene önce e, yapmıştım.
Hı hı.
E, ve şimdi şöyle, e, aynı zamanda ben bir psikoloğum ama e, o dönem değildim. Yani o diplomayı almamıştım. E, e, psikoloji çevresi de bu kullanılan tekniklere, yani işte kişilik karakter analizlerine e, veya kullandığımız ölçeklere çok mesafeli yaklaşır haklı olarak.
Hı hı.
Der ki yani işte bunun güvenilirliği, geçerliliği nedir?
Hı hı.
Yani eneagram işte çok sulandırılmış bir şey midir? Hani böyle klasik, popüler işte astrolojiyle karıştırılır falan.
Popülerdir vesaire. Hı hı.
Ya dedik ki yani e, şimdi tarihini de anlatarsın. Eneagram e, bu kişilik, e, mizaç, e, karakter tanıma testleri içindeki en etkili yollardan biri.
Evet.
Yani ve bunu eğer layıkıyla e, kullanırsanız insanın kendine objektifini çevirme e, olasılığı doğar.
Hı hı.
Yani ilk defa işte ya ben bu davranışları yapıyorum. Yani bu tür şeyler benden çıkıyor ama biraz yani eskiler der ya yani işte yedisinde neyse yetmişinde odur dediğimiz şey aslında e, taşıdığımız o mizaçla ilintili.
Hı hı.
Anne babalardan, atalardan gelen mizaçla ilgili.
Hı hı.
Eneagram da ilk çağlardan itibaren yani çok da eski bir e, kişilik, karakter tanıma, e, mizaç daha doğrusu tanıma e, sistemi.
Hı hı.
E, onun için de etkili olduğunu düşünüyorum.
Evet. Ee, dediğin her şeye katılmakla birlikte ben mesela çok büyük faydasını görüyorum Enneagram'ın. Ben de hem kulüplerde hem de şirketlerde biliyorsun eğitimler veriyorum. Şirketlerde ilk yaptığım şey aslında e, kişilik e, analiziyle birlikte birbirlerini tanımalarına vesile olmak. Çünkü aslında en önemli şey hayatımızda iletişim, sosyal varlıklarız. Bir iş yapabilmek için iletişime ihtiyacımız var. Ama biz birbirimizi tanımadan, kendimizi de tanımadan o iletişimi gerçekleştiremiyor ve işi verimli hale getiremiyoruz aslında.
Evet, evet. Getir.
Şimdi dediğin gibi çok eski bir e, tarihçesi var. E, o eskiden bulunduğu zamanlardan sonra sonra bazı bilgiler biliyorsun zaman içerisinde kayboluyor. Yani çok kadim bilgilerin bazıları bugüne gelebiliyor ama bazıları da kayboluyor.
Geliyor.
E, bin dokuz yüz yirmilerde Rus e, felsefeci e, Gurdjieff e, bu eneagram kişilik testlerini ortaya atıyor. Sonra bin dokuz yüz altmışlarda Şilili başka bir psikolog, e, Oscar ismindeki psikolog devam ettiriyor, güncel hale getiriyor ve sonra da tamamen e, insanların eline ulaşan ve popüler hale geliyor.
Abi şöyle araya gireyim. Aslında kişilik karakter tanıma testleri Amerikan ordusu için işte bin dokuz yüz yirmilerde yani psikologlar işlevsel olarak yani onların dünyasında yani sosyolojisinde işlevselcilik diye bir şey vardır.
Hı hı. Hı hı.
Yani o soyut kavramlardan daha somut şeylere çıkmak isterler. Amerikan ordusu için geliştirilmiştir o testler.
Hı hı.
Yani işte bu görevi yapabilir mi? İşte psikologlar da o zamanki sosyologlar da yani Amerikan üniversitelerinin bütçeleriyle bu araştırmaları yapmışlar. Ama eneagram bütün bunlardan daha eskidir.
Evet. Aslında biz de bir tanımlama yapma değil, insanı insana anlatma gayreti var. Ben Enneagram'a baktığımda onu görüyorum. Sen kendini çok iyi anladığında sonra diyor ki sen insan olarak bir başkasını anlayabilirsin ve bunun için de sana e, bu malzemeyi veriyorum. İstediğin gibi araştır, öğren ve yöntemlerine göre geliştir diyor. Dediğin gibi dokuz farklı kişilikten bahsediyor mizaçtan. Ben böyle birazcık genel bilgi vereceğim ama özellikle bu konuda inceleme, araştırma yapmak isteyenler İsmail Acarkan'ın e, kitaplarını alabilir. E, bu konuda kendisi uzmandır. Ben de eğitimimi İsmail Acarkan'dan almıştım. Çok da e, hoş anlatıyor, komik anlatıyor ve e, tamamen yolda öğreniyorsunuz. Çok da keyifli oluyor.
Evet, evet.
Eneagram niye tutuluyor aslında? E, birincisi dediğin gibi çok eski olması, çok kısa soru setiyle kolaylıkla tespit ediliyor olması ve aslında içinde analizini yapabilen kişiler tarafından e, neredeyse yüzde doksan dokuz yüze yakın e, doğru tespitlerde bulunuyor olması.
Evet.
Bir tasarım aslında, yani insanın kendi tasarımını anlatan ve bu tasarıma göre yaşamasının uygun olduğunu belirten bir teknik.
Evet. Yani şeylerin soru cevaplamanın yani anket dediğimiz şeyin yani o kişilik tipini, mizaç tipini bulmak için yapılan anketlere karşı çıkar psikoloji bilimi.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Der ki yani bu sorularla bu çıkar mı? E, şimdi Enneagram'ın başka çeşitleri de var biliyorsun.
Hı hı.
Yani bazıları yetmiş soruluk e, şeyler var.
Tabii.
Bir de iki yüz soruluk yani çapraz sorularla Çıkan.
Hı hı.
E, ama şöyle, yani sende de bu var, bu vasıf var. E, Enneagram'ı e, incelediğinde, okuduğunda artık kişileri gördüğünde e, hangi e, tipte olduğunun bir fikri oluşuyor.
Tabii ki çıkıyor.
Davranışından, e, ses tonundan, işte düşünme biçiminden eğer tanırsan e, onun içinde katkısı oluyor. Yani sadece o yetmiş soruluk e, perspektiften bakmıyorsun. Yani e, çünkü eninde sonunda nasıl cevap verdiğini de bilmiyorsun.
Değil.
Hele futbolcuya e, sen veriyorsun bunu. İşte bunu çöz böyle getir. Bir bakıyorsun yani verdiği cevaplar bu değil. İrfan Can'la ben çalıştım. Oğlum bu sen değilsin yani. <laughs> Bunu verdi. O zaman sen okuyorsun. Diyorsun ki bak İrfan e, bu burada ideal e, cevabı bulmak istemiyoruz. E, sana en yakın.
Gerçi.
Yani senin hissettiğin veya aklıyla sana en yakın. O zaman bulursak e, hedefi tutturmuş oluyoruz.
Doğru. Yani aslında dediğin gibi burada bir sınıflandırma yapmak değil amaç ama belli başlı kalıplar var. Bu kalıpları bilmek. Bunlara kalıp dersek, dokuz farklı kalıptan bahsediyoruz dersek böyle kısaca anlatmak istiyorum.
Evet. Ana başlıkları tabii.
Evet. Bir tip bir diye tanımı genelde numara verilmiş. Tip birin adı mükemmelliyetçi. Adı üstünde biraz mükemmelliyetçi oluyorlar, idealist oluyorlar.
Evet.
Her şeyi, evet takıntıları var.
Takıntılar oluyor.
Böyle her şeyi kuralına göre, kaidesine göre yaparlar. Çok sorumluluk sahibiler. Yani yaptıkları iş neyse o gömleği giydiklerinde eksik yapamazlar, fazla da yapmazlar. Ama olması gerektiği kadar ve en idealde yapmak isterler. Tabii bu çevrelerinden e, birazcık huysuz, işte her şeyi de illa böylesini istiyor diye gözükür. Çatışma şekli de genelde insanların kurallara uymaması, e, sorumluluklarını bilmemesi, standartları kafasına göre değiştirmesinden pek memnun olmazlar. Mesela bir birle iletişime geçmek istiyorsanız, çevrenizde böyle bir biri varsa mutlaka onun e, önem verdiği kurallara riayet etmenize fayda var. Örnek veriyorum, antrenör olabilir bu bir.
Tabii tabii.
Sporcu başka bir kişilik tipinde olabilir. Antrenörün idman saatiyle, idmanda yapılan programla, idmanda giyinecek kıyafetle ilgili, yerleşimle ilgili her şeyine özen göstermek lazım.
Her şey. Biraz da fiziksel odaklı değil mi bir de? Yani duygusal veya zihinselden ziyade biraz daha fiziksel odaklı.
Birler, evet, fiziksel.
Peki ne, nedir fiziksel odaklı? Yani nasıl tarif edebilirsin?
Daha çok daha çok bedenlerindeler, eylemdeler, aynen.
Eylem. Evet. Evet. Yani soyut, evet.
Çok plan yapmazlar.
Soyut düşünmezler.
Aynen, çok duygularıyla değil ama daha çok aslında eylem odaklılar, eyleme, harekete geçmeye.
Evet. Eğer teknik direktörün deriz yani birse bak yani kıyafetine, ayakkabına, sabahleyin kahvaltıya indiğinde kıyafetine bak deriz futbolcunun.
Hı hı.
Tamam, çünkü hoca böyle bir adam. Ee, yani bunlara dikkat eden adam. E işte iki e, tipindeki bir adam bunlara çok dikkat etmeyebilir. Yani onun için önemli olan e, iletişimidir, işte nezaketidir falan.
Hı hı. Evet. Şimdi e, sonra belki birkaç tane e, spor camiasından örnekleri söyleriz belki.
Söyleriz, söyleriz, söyleriz.
Bildiğimiz ya da baktığımızda anladığımız kadarıyla söyleyeceğiz.
Evet.
E, tip ikiler ise yardımsever diye geçiyor. Yani aslında onay almaya, e, kişilere yardım etmeye e, biraz meyilli oluyorlar. Ve en önemli özellikleri aslında kişilerle olan iletişimi. Sosyal kelebekler diyebiliriz.
Ha.
Herkesle iletişimi var, herkese temas edebiliyor, e, çok rahat iletişim kurabiliyor ve insanlar da ona güvenip anlatıyor derdini.
Yani aslında biraz da şey deriz değil mi? Türk toplumunda anne figürü.
Evet, anaçlığı yüksektir.
Yani annelerin annelerin e, şeyi tipik iki. Evet diyebiliriz.
Çok seviyorlar bu yardım etme işini. Ee, güzel tarafı bunu yardım ederken çok iyiler ama kendilerinin de desteklenmesine ve ilgi görülmesine de ihtiyaçları var.
Evet, evet.
O biraz e, karşı taraftan alamadığında o onun için bir problem durumu olabiliyor. Bir iki ile iletişime geçmek istiyorsanız bunu e, eğitim aldığım hocam söylemişti. İkileri, ikilerle bir şey yapacaksınız mutlaka şunu demeniz tavsiye edilir diyordu. E, beni seviyorsan yap.
Evet.
Beni seviyorsan gel. Beni seviyorsan gibi başına sevgi cümlelerini, yani beni önemsiyorsan, aslında ki oradaki seviyorsan kelimesi de önemsiyorsan, ikilerin önemsenme e, davranışları çok belirgindir.
Evet, evet. Evet. Önemli.
Önemsenmeyi de isterler. Yani hem önemserler hem önemsenmeyi isterler.
Evet.
Yani tipik olarak gözünüzde bir yardımsever ve sosyal kelebek canlanabilir.
Evet.
Tip üç ise tamamen bunların dışında.
Evet.
Şimdi artık birazcık daha farklı duygu boyutuna geliyoruz.
Evet.
dört, yani üç, dört, beş duygu boyutundaki tipler başarı odaklı. Şimdi bir üç için her şey başarı demek. Başarabilmek için elinden gelen her şeyi yapar. Çok sıkı çalışır. Her zaman kendinin bir üst versiyonuna ilerler ama burada ilerlerken rekabet ettiği kişilerle de kıyasıya e, şeyde kavgalıdır yani. Kıyasıya onları geçmek ister. Doğru.
sekiz dokuz bir fiziksel, iki üç dört duygusal, dört beş altı yedi de zihinsel.
iki, üç, dört, beş.
Önemli çünkü bunlar.
Evet.
Yani zihinselle duygusal insanlar arasında ciddi farklar var. Yani birisi hani diyor ya, yani ya bu hiç mantıklı değil, bunu yapmam.
Bambaşka.
Ya bu tamamen zihinsel odaklı. Birisi de diyor ki ya bu benim hiç hoşuma gitmedi ya, bu nedir ya falan diyor.
Öteki de diyor ki çok, çok düşündüm.
Bunu sevmedim, hoşuma gitmedi. Bu duygusal odaklı. Yani ikisinin baktığı nokta, bazen biz oyunculara da onu söyleriz.
Bambaşka.
Yani birisiyle düzgün iletişim kuracaksan, işte Emre ile, Emre Belözoğlu'yla düzgün iletişim kuracaksan, Emre işte fiziksel bir çocuk ve aynı zamanda fizikselin duygusal tarafı. Yani sen ona eylem yapacaksın.
Hı hı.
Bunun bir sözü verdin, yapacaksın.
Hı hı.
Ama bunu sevgi içinde yapacaksın. Yani o sana kızabilir ama sen ona kızamazsın.
Sana
Yani o reaksiyonu alırsın, alınır, kır, kırılır. Bazı zaman çok sevdiğine çok alınır o. Yani hissedemezsin de. Yani tipik duygusal reaksiyondur. Ee, şey de vermez yani zihinseldeki gibi cevap da vermez. Bak ben senden işte şey yapmadım, alındım, kızdım diyemez.
Hı. Hı hı.
İçine atar. Ondan sonra ama suratı şey gibidir yani.
Hiç hissedersin.
Renk vermemek için. Yani daha doğrusu belli eder de renk vermek için kendini kasar.
Evet. Kız, tabii, ver tabii, tabii. Kızmıştır.
E, tip üçlerde e, kişisel imajı çok önemlidir. Yani o imajı desteklemek için çok fazla çalışır. E, bazen böyle şeye kapılabilir. Mesela tip üç olan bir takımda e, o kadar çok hırslanır, o kadar çok çalışır ki artık sürentrene dediğimiz geçen bölümde açıkladığımız bir hale gelebilir. Orada antrenör onu yönetmesi çok önemli mesela. Çünkü kendilerini kaptırabiliyorlar çok çalışayım derken. E, tip dört biraz e, ta, özgün diye geçiyor. E, standart değil. Tamamen kendi gibi olmak isteyen, olaylara ki başka bir perspektiften bakabilen, herkesin yaptığını değil de başka türlü ve başka şekilde yapmayı seven.
Evet. Bizim takım oyuncusu diye adlandırmadığımız aslında kendi bireysel özellikleriyle devam eden bir oyuncu şeydir.
Evet. Evet.
Dörtle çalışmak kolay değildir.
Değil ama çok da yok zaten. Yani şöyle, ben iş dünyasında da yapıyorum dedim ya, iş dünyasında genelde diğer tiplerin
Evet.
İş dünyasını alabilir miyiz hocam?
hepsi var. Tamam. Ben iş dünyasında da yapıyorum bu testleri.
Evet.
İş dünyasında genelde dört çıkmıyor. Sadece hangi firmalarda çıkıyor biliyor musun?
Evet.
Böyle yaratıcılık gereken, böyle evet yazılım olabilir.
Yazılım,
Böyle hani niş içle, işlerde oralarda çıkıyor.
tasarım. Evet, evet.
Gene, bizim sektörde pek fazla çıkmıyor.
Evet. Bizim futbolcular arasında da çok az. Mesela dörde çok az rastladım.
Çok az, evet.
Çünkü eninde sonunda e, e, yani tabii erkek futbolcularla çalışıyoruz. Kadın futbolcularla çalışsak nasıl bir e, test çıkardı bilmiyorum ama erkek futbolcular eninde sonunda eril tarafımız hiyerarşiyi doğuştan öğreniyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani ve bir de e, bağ kurmakta zorlansa da işbirliğini, dayanışmayı eril tarafımız daha iyi yapıyor.
Evet.
Yani bağ kurmayı dişi tarafımız yapıyor. Bağlılık, bağ, bunlar doğru.
Hı hı.
E, eril tarafımız bunda sıkıntılı. Ama dayanışma, işbirliği, birlikte hareketlenme, örgütlenme, iyi bir takım yapma meselesi eril tarafımızın meselesi.
Hı hı. Hı hı.
Onun için dört çok daha az çıkıyor.
Bir de dörtler hayatta ve yaptıkları şeyde hep bir anlam ararlar, mana ararlar.
Evet.
E, doğal olarak hani bu kadar aksiyonlu bir e, iş içerisinde e, onlar bir tık daha az oluyor bizim sektörde. Beşlere geçiyorum hemen. Beşler biraz araştırmacı ve e, aslında çok e, bilinmeyeni ortaya çıkarmaya meraklı kişiler. Daha böyle derin düşünen, gözlemleyen, analiz eden sürekli pek fazla konuşmayan ketum kişiler.
Evet.
Genelde benim tespitim beşler kalecilerden çok beş çıkıyor. Ne kadar yaptıysam daha çok beş çıktı kaleciler.
Beş. Bir, bir de e, ben de teknik ekiplerde yardımcı hocalar beş çıkar.
Evet.
Yani şey yaparlar, yani birinci adam olmaktansa ikinci adam olup yönetmek isterler.
Hı hı. Evet.
Ama yönetmek isterler.
Evet ama gözlemleme yetenekleri çok kuvvetli oldukları için çok da iyi.
Tabii. Evet. Analiz, analiz yetenekleri çok iyi.
Evet.
Evet.
Ya bir de teknik olarak da şöyle aslında verileri çok iyi okurlar ve değerlendirirler. Onun için aslında sayısal zekaları ve verileri işleme becerileri çok yüksek oluyor.
Evet.
Zaten zihinsel, evet.
E zaten zihinsel, zihinsel tamam, yani mantığıyla çalıştırır, rasyonel mantıkla.
Tam, tam ona hitap eden. E, altıncısı sorgulayıcılar. Sor, yani altılar biraz böyle her şeyin net olmasını ister.
Evet.
E, netlik olmadığı yerde güvensizlik hisseder.
Evet.
Zaten güven olduğunu düşünmediği için illa bir netlik arar orada.
Evet.
Ve sürekli arka tarafta bir sorgulama vardır.
Evet.
Her, her e, sorduğu soruda güvende miyim değil miyi test eder.
Altılarla çalışırken, yani altılar çok tipiktir, şimdi isimlerini de vermeyelim.
Hı hı.
Ee, en zorlandığım e, çalışma arkadaşları altılar oldu.
Hı hı.
Çünkü yaptığın her şeyi sorgular. Yani niyeti ne?
Hı hı.
Güven duymalı mıyım? Yani bütün hayatla ilgili meseleleri, e, evet çünkü zeki yani şeyler.
Çapraz soruları da çoktur zaten altıların.
E, ama şey e, çalışması e, zor, yani teknik ekipler açısından çalışması zor karakterlerdir, mizaçlardır.
Hı hı. Güzel tarafı çok vizyonerdirler.
Evet.
Herhangi bir şeyi hedeflediklerinde o şeyle ilgili biz belki A, B, C'de planı yaparız. Onlar Z'ye kadar plan yaparlar.
Evet.
Yani bu şu demek oluyor. Amaçladığım şey mutlaka yapılacak.
Zaten deriz. Yani e, bir ekip kuracaksanız mutlaka bir tane altı olsun.
Mutlaka.
Yani
Hatta sürdürülebilir bir şey istiyorsanız yine altı olsun içerisinde.
e, altı olsun. Evet.
Yediler, tip yedi, maceracı olanlar. Şimdi açıklayabiliriz değil mi biz bunu?
Evet.
Biz Yaşar'la ikimiz de yediyiz.
Evet, evet, evet.
Ee, buna rağmen podcast yapabiliyoruz bu arada <laughs> çünkü.
Evet, bu tabii çok disiplinli şekilde.
Aynen. Yediler aslında yeniliği seven, değişimi seven, maceracı, neşeli.
Atılımcı.
Evet, bir şekilde bir şeye girişebilir çok rahat bir şekilde, cesareti yüksek.
Cesaretli.
Bazı handikapları var. Her yerde enerjileri çok yüksek olduğu için her yerde ve her şekilde var olabileceklerine inanıyorlar. E bu da şöyle bir şey neden oluyor.
Evet.
Bir sürü küçük küçük çukur düşünün. E, bazıları derinleşmesi lazım ama derinleşemiyor. Doğal olarak yani ben her yerde varım, her şeye enerjim yeter diyoruz, çalışıyoruz da ama bazı alanlarda derinleşmek lazım.
Evet.
Onun için de ayıklama yapmayı bilmesi lazım yedilerin.
Evet. Evet. Evet.
E, genelde yediler takımlarda hani benim gözlemim çok fazla yok ama olduklarında da büyük bir neşe katıyor ve enerji katıyor.
Evet. Evet. Evet.
Biraz lokomotif gibi bir görev e, görüyorlar.
Tabii. Tabii.
Defansta mesela birkaç kişiyle karşılaştım. O evet çok iyi, çok iyi sonuçlar çıkıyor oradan.
Savunmacı yediler. Şu, şöyle ilginç. E, savunmacıların yedi olmasını tercih etmem normalde kendimden bildiğim için. Çünkü yedi biraz daha yaratıcıdır, yani forvet oyuncusudur.
Evet.
Ben de eski bir forvet oyuncusuyum. Ve çok özgür oynardım. Yani e, hele bizim o dönemde bu kadar disiplinli de oynanmazdı.
Hı hı.
Yani istediğim şeyi yapabilecek cesarete de sahiptim.
Hı hı.
İşte o dönemde e, yeteneğe de sahiptim. Çok iyi hissederdim kendimi.
Hı hı.
E, o çok az vardır yediler şeyde. Ama bir veya iki tane yedi varsa takımında, ekibinde seni başka yere çıkarır. Yani seviyeyi de devamlı zorlar.
Evet.
Yani e, hedeflerinizi zorlar, vizyonunuzu geliştirir. Çünkü e, tatmin olma derecesi yeni şeyler öğrenmekle ilintilidir yedinin. E, onun için sen de çok iyi biliyorsun.
Ama yedi ikiden fazla olursa da büyük bir zorluk.
Evet.
Çünkü bu sefer baş edilemez bir hale geliyorlar.
Evet, evet.
dört tane yedinin bir arada olduğu yer zor. iki iyi işte. Sen ve ben iyi idare ediyoruz.
Evet, evet.
Üçüncü bir yedi olmuş olsaydı mesela çok zorlanabilirdik.
Çok, çok güzel.
Sekizler e, otoriter, meydan okuyan, lider ruhlu kişiler, güç odaklı, e, karşı tarafı domine etmeyi seven, hatta ağırlığını
Bütün devlet başkanları aşağı yukarı eski.
zaten genelde ünlülerini saydığımızda genelde devleti yöneten kişiler çıkıyor.
Tabii. Evet. Evet, evet.
Ya da işte spor camiasında bilindik karakteriyle ve otoritesiyle dikkat çeken isimler diyebiliriz.
Evet.
Güç odaklı, etkili, baskın ve sahiplenici. Aslında bir grubun ihtiyaçlarını sahiplendikleri için liderlik özellikleri çok ön planda. Her takımda mutlaka bir tane sekiz olmalı.
Sekizin, evet.
Hele de o sekiz kaptansa eğer çok daha iyi sonuçlar elde edilebilir.
Evet.
Bazen hocalar sekiz oluyor.
Evet.
Ee, yine takım içerisinde sekiz olması da iyi bir şey. Yani sekizin sekizle bir arada bulunma versiyonu da iyi.
Evet.
Görevleri başkaysa. Ama evet, o zaman e, problem durumu olabilir.
Ama iki üç kişiye çıktığı andan itibaren, çünkü iktidarı paylaşmayı istemiyorlar.
Evet.
Yani o kendi güçlerini paylaşmak istiyorlar.
Evet.
Son
Sonuncusu, dokuzuncusu barışçıl.
güzel.
E, adı üstünde iç denge ve huzuru arayan, e, bunu korumak isteyen, dengeli iletişim kuran ve çatışmadan uzak kalan kişiler. Çatışmayı sevmez, e, insanların problemlerini çatışma olmadan kolaylıkla halledebileceğine inanır. Ve bunu çok iyi yapabildiği için de aslında çok uzlaşmacı diye bilinir. Sadece bunun e, negatif boyutunda şu var. Çatışmadan kaçtığı zaman e, aslında sorunlarını ötelemiş oluyor.
Evet.
Uzun süre tartışamadığı takımda, e, atmosferde e, farkına varmadan yok olup gidiyor. Yani bir şekilde oradan uzaklaşıyor. E, dokuzların çok dikkat edilmesi gerekir. Dokuzları takım içerisinde dahil edilmesi gerekir süreçlere. En azından kendini ifade etmesi sağlanır.
Şimdi şöyle toparlayabiliriz. E, tabii biz bir e, hem enegramı anlattık hem takım içindeki uygulamalarını anlattık. Ama temel olarak başa döndüğümüzde eneagram veya kişilik tanıma, mizaç sistemleri veya işte anketleri veya ölçekleri e, takımla spor psikoloğunu, psikolojik performans danışmanını yaklaştırır.
Evet.
Çünkü e, siz onlara bir malzeme sunuyorsunuz ve diyorsunuz ki e, bu şey sizi, e, bu ölçek, bu test sizi tanımamıza vesile olacak. Daha önemlisi senin kendinle ilgili tanıma sürecine başlayacaksın. İşte hiçbirimiz bunu okullarda görmedik yani.
Hı hı.
E, daha sonra ya belki uzmanlık alanlarında gördük. Bu birkaç tane iyi şeye vesile oluyor. E, daha gençler, evlenecekler, nişanlılar, kız arkadaşlarının enegramlarını merak ettiler.
Tabii.
İşte evli olanlar e, eşlerinin.
Eşlerinin.
Çünkü aslında e, bir iletişim, ilişki kurma biçimi olarak da enegramın önemi var. E, tabii şunu da biliyoruz ki yani hangi bilimde çalışıyorsanız çalışıyorsanız mutlak doğru diye bir şey yok. Yani bunlar insanı, e, oyuncuyu, takımı Tanıma e, aşamaları, tanıma meseleleri.
Hı hı.
Ne kadar iyi tanırsanız takımın birlikteliğini de yaparsınız. Yoksa Enneagram'da e, çok olağanüstü şeyler çıkar. Mesela eneagram çalışanlar şu iddiadadır. Yeni bir toplantıya, iş toplantısına girecekseniz, yeni bir takıma girecekseniz e, ilk önce bilelim şeylerini, enegramlarını bilelim.
Hı hı.
E, işte ona göre bir üslup kullanalım. Ama tabii bunlar yani idealize edilmiş, e, gerçekliği söylendiği kadar e, çok e, e, çıkmayan şeyler diye düşünelim.
Hı hı.
Yani bunu da cebimizde e, kalsın.
Hı hı.
Veya böyle büyük de konuşmayalım. Ama e, bir spor psikoloğu için, bir psikolojik performans danışmanı için elimi, ben bunu kullandığım için, işte pratikte de oyuncularla bu iletişimi, teknik ekiple iletişimi gördüğüm için çok faydalı olduğunu düşündüm.
Hı hı.
Dilersen bence e, eneagram biraz daha derinlemesine girecek şey bir ikinci bölüm çekebiliriz Sema.
Neden olmasın? Evet, bizden bugünlük bu kadar. Bizi dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Oyunda kal. Oyun başlar, zihin hazır mı? Güç sende, pes etme asla. Kazananlar önce kafada kazanır. Oyunda kal, ritmi yakala. Oyunda kal.